Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Tabi detaylara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Yüzler gülüyor. Trabzonspor kazandıkça, rakipleriyle aradaki puan farkını aşağı indirdikçe taraftarlar tabi takımlarına daha bir farklı gözle bakıyor. Belki ligin 8. haftasında Eddie Newton dönemi sona erdiğinde bu sezon açısından çok umut yoktu taraftarlarda. Ama bugün gelinen noktada Abdullah Avcı'nın gelişi sonrasında kazanılan puanlar ve Trabzonspor'un dördüncülüğe kadar yükselmesi ister istemez bu takım 10. olur muyu tartışırken bugün gelinen noktada bu takım neden şampiyon olmasını konuşmaya başladık. Evet, önce tabii son oynanan Malatyaspor maçının kısa bir değerlendirmesini yapacağız. Ardından Abdullah Avcı'nın ekibine yeni bir Trabzonlu isim girecek. Bu isim kim? Detayları paylaşacağız. Trabzonspor'un gelecekte çok büyük beklenti içinde olduğu, geleceğin yıldızı gözüyle bakılan Salih Kavrazlı Hekimoğlu Trabzon'da neden oynamıyor? Onunla ilgili de bilgiler var. Onları sizlerle birlikte paylaşacağız. Ama önce son oynanan Malatya maçının kısa bir değerlendirmesiyle birlikte başlayalım. Tabii Trabzonspor'da iki sağ bek yedek kulübesinde otururken Abdullah Avcı'nın Hüseyin Türkmen'i sağ bekte oynatması biraz tabii şaşırtıcıydı. Hocanın tabii söylemleri noktasında zeminin kötü olması ve rakibin kanat organizasyonlarını çok iyi yaptığı için kanatlardan gelecek ortalara önlem alma noktasında Hüseyin'le başladı sağ bek noktasında. Biraz yerini yadırgadığını düşünüyorum. Çok çok kötü oynamadı ama biraz yerini yadırgadı. Çünkü stoper özellikli oyuncularda top sürme, çalım atma gibi meziyetler mutlaka vardır ama hani bir kanat oyuncusunda olması gereken kadar yoktu Hüseyin'de. Ama o noktadan baktığımız zaman beklenilenin üzerinde bir performans sergilemedi. Başta biraz bocaladı, yerini biraz yadırgadı. Ama Abdullah Avcı'nın tercihiydi bu noktada. En azından Hüseyin de uzun süredir oynamayan bir oyuncu. Onun da forma şansı bulabileceğini ona hissettirme noktasında bir tercih olarak kullandığını düşünüyoruz Abdullah Avcı'nın. İlk yarıda Trabzonspor'un neredeyse pozisyonu yok. Rakibin de çok fazla pozisyonu yok. Ama yine maçın geneline baktığımız zaman Trabzonspor'daki bana göre tek hastalık. Üçüncü bölgede Trabzonspor final paslarını yapamıyor. Aslında üçüncü bölgeye topu götürüyor. Fakat o final paslarında hücum hattındaki oyuncularının gerçekten bu karşılaşmada biraz uyumsuz olduğunu gördük. Hani o 3 haftadır çıkışta olan Djaniny'den acaba biraz daha yukarı bir tırmanış sergiler mi performans olarak düşündüğümüzde, ama maalesef bugün o beklediğimiz performansı veremedi.
Ama Uğurcan ayrı bir parantez açmak lazım. Şu bir gerçek, gerçekten belki bu maçta Beşiktaş maçından daha az kurtardı ama çok önemli kurtarışlar yaptı. Yani rakibin özellikle 1-0 iken yakaladığı bir pozisyon vardı. O golü engellemeseydi belki de maçın sonucu farklı olabilirdi. Şu bir gerçek, Abdullah Avcı rakibi iyi çözmüş. Şöyle iyi çözmüş. Yani Hüseyin hamlesindeki gerçeği anlatırken kanat organizasyonlarını iyi yaptığını söylüyordu ama çok da fazla hem korner hem duran top noktasında çok fazla pozisyon verdi Trabzonspor Malatya'ya. Allah'tan savunma çok fazla gidik. O noktada çok fazla problem yaşamadı belki ama her an gol yeme noktasında belki pozisyon olarak çok zengin bir pozisyon zenginliği olan bir karşılaşma izlemedik. Ama çok mu iyi oynadı Trabzonspor derseniz çok iyi oynadığını söyleyemeyiz. 1-0 öndeyken rakibe pozisyonlar verdi. Belki Bakasetas'ın golünden sonra uzatma dakikalardaki gol artık Nwakaeme'nin golü, kendi bireysel becerisiyle attığı gol Trabzonspor'u o anlamda zaten uzatma dakikalarında rahatlatan bir gol oldu. Ama dediğimiz gibi Trabzonspor'da özellikle 3. bölgede final paslarında Trabzonsporlu oyuncular biraz kendilerini geliştirmeli diye düşünüyorum. Çünkü topu oraya getirmekte bir problem yok. Ama o final paslarında rakibi savunmayı eğer bunaltmazsanız o 3 direk arasından topu içeri vurmanız biraz zor. Bir parantez isterseniz Bakasetas'ı açalım. Çünkü gerçekten geldiği bu 3. maçtı. 2 maçta 11'de, Beşiktaş maçında da sonradan oyuna girmişti. Denizlispor maçında tek gol var. Alınan 3 puanda büyük katkısı var. Bugün özellikle Trabzonspor'un hücum hattında, rakip alanda çok zorlandığı anlarda yine güzel, kendi klasına yakışır bir gol attı. Kaleyi gördüğü noktadan gol atabilen bir oyuncu. Özellikle Ekuban ve Nwakaeme'nin çalışmadığı dönemlerde, pozisyon bulamadığı dönemlerde bu tip oyuncuların Trabzonspor'un mevcut kadrosunda olması bana göre çok iyi. Neden derseniz hani rakip savunmaları aşamadığınız noktada bazen karambol anlarında, bazen uzaktan pozisyon bulduğunda ve kaleyi gördüğü noktadan sert şut atabilen bir oyuncu Bakasetas. Enteresandır, şu an baktığınız zaman bir 10 numara pozisyonunda oynuyor ama Trabzonspor'un golcülerinden Ekuban da dahil, Nwakaeme de dahil hepsinden daha fazla gol atmış durumda. 22 maç, 9 gol bana göre bir 10 numara futbolcusu için çok iyi bir rakam. Ve tabii dönelim Alanyaspor dönemine. Alanyaspor döneminde de 61 maç, 21 gol, 12 asistle oynamış. Yani baktığınız zaman çok iyi bir performans sergiliyor. Çok isabetli bir transfer olduğunu zaten bu iki maçta attığı gollerle kendini o noktada ispatlamış olduğunu düşünüyorum.
Evet, Malatyaspor maçında Trabzonspor kötü oynadı ama büyük takımsan bazen kötü oynadığın maçlarda da kazanmasını bileceksin. Bu anlamda hani oyunu çok fazla eleştirmeye gerek yok ama önemli olan burada Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'un neleri eksik yaptığını iyi anlaması ve onların çözümü noktasında fikirler üretmesi, onların çözümü noktasında ortaya bir takım şeyleri koyması gerekiyor. Aslında baktığınız zaman Ekuban ve Nwakaeme'nin çok kaliteli oyuncular olduğunu söylüyoruz. Tek başına maçın sonucuna etki edebilecek özellikle oyuncular olduğunu biliyoruz. Ama bazen böyle tutukluk yaşadığı dönemler de oluyor. İşte o dönemlerde devreye Bakasetas girdi ve tabii bu son iki maçta alınan 6 puanda emeği fazla diye düşünüyorum. Evet, geçelim tabii Trabzonspor'un teknik kadrosuna yeni bir isim girecek. Aslında bu isim hepinizin bildiği bir isim. Çok yabancı bir isim değil. Daha önce Trabzonspor'da da futbol oynadı. Ama Abdullah Avcı ile olan tanışıklığı, dostluğu, arkadaşlığı diyelim Rizespor döneminde başladı. Kimden bahsediyoruz? Şu anda altyapıda görev yapan Turgut Kural'dan bahsediyoruz. Aslında baktığınız zaman antrenör olarak dışarıdan gelen teknik adamlarla sanıyorum en fazla görev alan isim. Yani Trabzonlu olmayıp dışarıdan gelen Trabzonspor'da görev yapan teknik direktörlerle birlikte çalışan, en fazla görev alan, süre alan isim olarak önümüze çıkıyor Turgut Kural. Tabii Turgut Kural Trabzonspor'dan daha sonra Rize'ye gitti. Rizespor'da oynadı ve Abdullah Avcı'nın da Rizespor döneminde 3 yıllık bir birliktelikleri var. Abdullah Avcı Trabzon'a geldiği zaman kendisiyle görüştü. Ama tabii şu an çok yoğun bir maç trafiği var ve muhtemelen taşların biraz daha yerine oturması noktasında ki konuşulan bir mevzu, Turgut Kural'la Abdullah Avcı arasında geçen bir diyalog ve Abdullah Avcı Turgut Kural ismini kendi ekibinin içine monte edecek. Aslında baktığınız zaman hani sezon başındaki görüşmeler geliyor gözümün önüne. Metin Aktaş konusunda biliyorsunuz Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun bir ısrarı vardı. Teknik kadroda yer alması noktasında kaleci antrenörü olarak. Ama Abdullah Avcı buna sıcak bakmamıştı. Metin Aktaş'ta bir sorunum yok. İyi bir kaleci antrenör ama hani benim bir ekibim var. O ekibimi bozamam demişti. Sıcak bakmamıştı ama şimdi yine bir Trabzonlu teknik adam ama Rize'de 3 yıllık bir birliktelik, 3 yıllık bir arkadaşlık, bir dostluk var ve onun neticesinde de ona inandığı için görüşülüp konuşulan bir mevzu ve önümüzdeki günlerde Turgut Kural Abdullah Avcı'nın ekibinin içinde olacak ama yeri ne olacak? Nasıl bir görev verilecek? Yardımcı antrenör olacak ama ne ile alakalı bir görev verilecek? O henüz net değil. Onu da önümüzdeki günler içerisinde zaten resmi açıklama yapılınca hep birlikte göreceğiz, duyacağız.
Geçelim Salih Kavrazlı konusuna. Şimdi Trabzonspor çok uğraştı bu oyuncuyu almak için. Biliyorsunuz Görele'de futbol yaşantısına başladı. Ardından Altınordu altyapısı, Altınordu'da profesyonel oldu ve çok meziyetli olan bir oyuncu. Ve gelecekte şu konuşuldu. Uzun yıllar Trabzonspor'a hizmet edebilecek ve gerçekten bir yıldız adayı olduğu ifade edildi. Çok da zorlanarak aldı. Bir yıl oynayamadı biliyorsunuz, Altınordu izin vermediği için transferi de biraz zırıltılı olmuştu diyelim o noktada. Ama oyuncunun için bir başka handikapta biliyorsunuz ciddi bir hastalık yaşadı. Trabzonspor'a geldi, sözleşme imzaladı, sezon başı kampına katıldı. Bekleneni şu ana kadar vermediği için devre arasında Hekimoğlu Trabzon'a kiralandı. Biz onu tabii bir hazırlık müsabakasında gördük. Yeterli bir süre mi derseniz 30 dakika ya da 40 dakika bir oyuncuyla ilgili hani fikir beyan etmek için çok zor. Ama şu bir gerçek, şimdi insanların merak ettiği bir başka konu var. Gelişim kaydetmesi gereken Salih Kavrazlı Hekimoğlu Trabzon'da neden oynamıyor? Neden forma şansı bulamıyor? Şu ana kadar sadece bir 28 dakikalık maç var. Hekimoğlu'nun Sancaktepe'yi 7-0 mağlup ettiği maçta 28 dakikalık bir forma şansı buldu. Tabii insanlar merak ediyor. Nasıl bir oyuncu, gelişim kaydetmesi lazım, üzerine katması lazım. Ve tabii Hekimoğlu Trabzon Başkanı Celil Hekimoğlu'nu da çok yakından takip etti ve görmek istediği oyunculardan bir tanesiydi. O maçın hemen ardından fazla forma şansı bulamadığı için o maçın hemen ardından Trabzonspor U19 takımıyla bir hazırlık müsabakası oynadılar. Yarımşar saatten bir saatlik bir müsabaka ama o maçta da beklenen görüntüsünün çok uzağındaydı. Ciddi bir yorgunluk var. Yani bir oyuncu için bakıldığı zaman bir hazırlık döneminin geçirilmesi bugüne kadar hazır olması gerekebilirdi ama öyle bir ciddi hastalık yaşadı ki tabii inşallah tamamıyla hastalık ortadan kalkmıştır. En ufak belirtisi dahi yoktur. Gerçekten Trabzonspor'un gelecekte çok büyük umutlar bağladığı bir isim Salih Kavrazlı. Ama o maçta da 60 dakika sahada kaldı ama çok ciddi anlamda fiziksel açıdan özellikle çok yetersiz, hazır olmadığı ifade edildi maçı izleyenler tarafından. Ve oyuncu Hekimoğlu Başkanı'yla, Hekimoğlu Trabzon Başkanı'yla bir görüşme yaptı. Ben Trabzonspor'a tam anlamıyla hazır olarak dönmek istiyorum. Ve gelecek sezonda eğer buradaki şeyim kalıcı olursam, oynayabilirsem burada bir sezon daha kiralık olarak bu takımın formasını giymek istiyorum. Çünkü Trabzonspor'a tam manasıyla hazır olarak gitmek istiyorum diye bir ifade belirtti. Tabii sıcak karşılandı bu görüşü.
Bakalım Trabzonspor kanadından nasıl bir cevap verilecek bu kiralamayla alakalı olarak. Ama şu bir gerçek, şu anki görüntüsüyle yani ikinci ligde bile oynaması zor. Çünkü fizik olarak, güç olarak bu hastalık ona çok şey kaybettirdi. İnşallah biraz önce de söyledim, hastalıktan en ufak bir belirti dahi yoktur. Tam anlamıyla üzerinden atmıştır. Çünkü çok büyük beklenti içinde olan ve çok yetenekli. Yani bugünlerde Türkiye'de özellikle hani diyoruz ya neden santrafor yetişmiyor noktasını tartıştığımız bir dönem içerisinde böyle yetenekli bir oyuncunun çıkması gerçekten büyük bir şans Trabzonspor adına. Ama inşallah en kısa süre içerisinde bizim beklediğimiz, bizim istediğimiz, Salih Kavrazlı'yı görmek istediğimiz gibi inşallah görürüz. Kısa süre içerisinde kendini toparlar ama bu süreç biraz uzayacak gibi görünüyor. Şu an Hekimoğlu içinde, Hekimoğlu Trabzon içinde yeterli değil. İnşallah kısa süre içerisinde hem güç hem fizik noktasında gelişimini tamamlar ve bir yıl sonra kendi isteği Trabzonspor'a daha hazır, en azından izlemeye değer bir performansla birlikte inşallah bizlerin karşısına çıkar diyelim. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Ve 10.000 rakamına da az kaldı. Bu hafta içerisinde muhtemelen bu rakama ulaşıp çekilişimizin de yapacağını, forma çekilişimizin de yapacağımı sizlere bir kez daha hatırlatmış olalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.